Saros Körfezi'ne kıyısı olan Edirne'nin Keşan ilçesinde bulunan taş ocaklarının doğaya verdiği zarar paraşütle havadan görüntülendi. Keşan ilçesine bağlı Mecidiye köyündeki İbrice Limanı çevresinde faaliyet gösteren taş ocakları dünyanın kendi kendini temizleyen körfezlerini griye boyadı. Saros'ta yetişen ve dünya üzerinde nadiren rastlanan endemik bitki türleri bulunuyor. Ama uzmanlara göre taş ocaklarının bölgede faaliyet göstermesi bu bitkilerin yok olmasına yol açabilir. Köylülerse taş ocaklarına gidip gelen kamyonlardan ve çalışma saatlerinden rahatsız. Taş ocaklarından çıkan toz meyve ve sebze yetiştiricilerini de mağdur etti.
Kamyonların geçerken veya çalışan taş ocaklarının çıkardığı tozdan orada üretilen sebze, meyve ve tarımsal ürünlerin zarar gördüğünün isyanını duyduk.
Bölgede bir taş ocağının daha açılacağını duyan köylüler duruma tepki gösterdi. Saros Çevre ve Ekoloji Platformu üyesi Aytekin Elüz, yeni açılacak taş ocağının yaptırılmaması için mücadele edeceklerini söyledi.
Doğa tahribatı oluşmuş, o taş ocaklarından alınabilir. Yeni yerlerin açılmasını gerek olmadığını düşünüyoruz bu konuda.